Ömer Üstadımız mektubatta şu şekilde buyuruyor. Her bir fesadı ümmet zamanında,
Yani Müslümanların fitneye düştüğü her dönemde,
bir muhlis veya bir müceddit
yani Müslümanların halini düzeltecek bir ıslah edici veya yenileyici,
veya bir halife-i zişan
Müslümanların manevi lideri olacak bir şahıs,
veya bir kutb-ı azam veya bir mürşidi ekmel
yani doğru yolu gösterecek büyük bir alim,
veyahut bir nevi Mehdi
yani Mehdi benzeri,
hükmünde mübarek zatları göndermiş, fesadı izale edip milleti ıslah etmiş, Din-i Ahmediye'yi muhafaza etmiş.
Üstadımız diyor ki tarih boyunca fitne ve fesat yaygınlaştığında Allah mutlaka insanların bu fitneden kurtulmasına vesile olacak mübarek bir alim göndermiştir. Bu alim bir nevi Mehdi gibidir diyor. Ancak ahir zamanın büyük Mehdi'si değildir. Bu kişi vesilesiyle fitne durdurulmuştur.
Madem adete öyle cereyan ediyor,
Madem Allah'ın sünneti bu,
ahir zamanın en büyük fesadı zamanında,
yani dünya tarihinin en büyük fitnelerinin yaşandığı ahir zamanda,
elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nuraniyi,
yani bir şahıs olarak Hazreti Mehdi'yi
gönderecek ve o zat da,
yani Hazreti Mehdi de, bak dikkat edin, üstadımız zat diyor. Mehdi şahs-ı manevi olacak demiyor. Bir şahıs diyor üstadımız.
Ehli Beyt-i Nebevi'den,
Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır.
Evet.
Demek ki Mehdi en büyük müceddit, en büyük müçtehit, hem hakim, hem mürşit, hem kutbu azam olacak ve fitnelerin tamamen son bulmasına vesile olacak inşallah. Şahs-ı manevinin en büyük müçtehit, en büyük müceddit, kutbu azam olması mümkün değildir. Bu izahlar Mehdi'nin şahıs olacağının net delilidir. Mehdi Bediüzzaman'dır diyenlere de üstadımızın bu sözleri tam bir cevaptır inşallah. Üstadımız en büyük müçtehit değildi. Kendisi Şafii mezhebindendi ve İmam Şafii'ye tabiydi. Üstadımızın devrinde mezhepler devam etti. Oysa Mehdi en büyük müçtehit olarak mezhepleri kaldıracak inşallah. Üstadımız yaşadığı devrin müceddidiydi ama en büyük müceddit değildi. Ve üstadımızın tüm hayatı çileler içinde geçti. Hakim olmadı, şerefle hep mahkum oldu. Üstadımızın döneminde fitneler son bulmadı. Hatta Darwinist ve materyalist fitne büyüyerek gelişti. Dolayısıyla üstadımızın tüm bu sözlerine rağmen hayır Üstad Mehdi'di demek samimi değildir inşallah.